Evet, herkese merhabalar. İyi hafta sonları diliyorum. Bu tam kapanma gününde sizlerle buluşmaktan ben mutluluk duyuyorum. Keşke yüz yüze buluşup deneyimlerimizi, sunumlarımızı öyle aktarabilseydik ama bu pandemi döneminde olabilecek ortamları da, fırsatları da kullanmak gereklidir diye düşünüyorum. Sizlerle bugün gelecek hayatımızda, gelecek dönemlerde, gelecek yıllarda bizlerin daha bir farkında olabilmesi için nelere dikkat etmeliyiz, neler yapmalıyız? Hani ufak bir pencere açmaya çalışacağım sizlere arkadaşlar. Bu sırada sizlerin sorularınız olursa chat bölümünde, sohbet bölümünde lütfen yazın. Ben onları da bir yandan takip edeceğim. Sorularınızı cevaplamaya elimden geldiğince karşılık vermeye çalışacağım. Arkadaşlarımız da yavaş yavaş geldiler. 17 kişi olduk. Şimdi ben öncelikle kendimi tanıtayım sizlere. Ben Kayseri Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde akademisyenim. Doçent Doktor Zeki Oralhan. Aynı zamanda üniversitemizde uzaktan eğitim merkezi müdürlüğü yapmaktayım. Fen Bilimleri Enstitüsü müdür yardımcısıyım. Sizlerle bugün bir sunum üzerinden geçeceğiz. İnşallah bu sunum sizlere ufak da olsa bir farklı bir bakış açısı kazandırırsa ben çok mutlu olacağım. Bu arada sunum sayfası ekrana geldi mi? Ekranı paylaştım. PowerPoint sunusu geldi mi? Şurada chat bölümünden bakabilirim. Bir yandan da chat bölümünü açmaya çalışıyorum. Normalde Microsoft Teams'i kullanıyoruz. Ben burada ilk defa Zoom bölümünde Gelmiş. Şimdi ekranı da ben full ekran yaptım. Farklı bir başlangıç yapalım. 1945 yılında Karl Duncker isimli bir psikolog, bir psikiyatr hatta bir deney yapıyor. Katılımcılara bir odada bir adet mum veriyor ve karşısında da mumun olduğu bölümde de bir mantar pano veriyor duvarda. Diyor ki görev olarak bir mum duvar üzerindeki mantar tahtasına nasıl bir şekilde sabitlenirse ve sabitlendikten sonra mumu da yakarsanız aşağıdaki masaya mumun damlaları gelmez, akıtmaz diyor. Bunu katılımcılara, deney grubuna sunuyor. Deney grubunda da tamamen iki şekilde bir çözüm geliştiriyorlar. Birincisi, mumu mantar tahtaya raptiyelemeye çalışıyorlar ve mumu yakıyorlar. Raptiyeledikleri halde yine de mum damlatıyor. İkincisi de mumun hani böyle birazcık daha şey yaparsınız ya, yakarsınız, birazcık damlatırsınız, yapışkan hale getirirsiniz. Mumu o şekilde yapıştırıyorlar mantar tahtaya. Yine de mum damlatıyor. Ve gruptaki hiç kimseden bir çözüm gelmiyor. Başka bir gruba ise Dunker şunu veriyor. Aslında çözüm şu şekilde, bunu da gösterelim. Çözümde de mantar tahtaya o mumu raptiyelerini verdiği kutudaki raptiyeleri boşaltıp kutuyu raptiyeleyip o kutunun içerisine de mumu yerleştirdiğinde damlacıklar o kutunun içerisinde kalıyor, ekranda gördüğünüz gibi. Başka bir gruba da mumu bir kutu raptiyeyi ise kutuların içerisinden ayırarak veriyor. İlk gruba şu şekilde vermişti. Raptiyeleri kutunun içerisinde veriyor. Diğer gruba ise kutuyu raptiyeler dışarıda şekilde veriyor. Ve bu gruptaki de kişilerin birçoğu da çözümü bu şekilde yapmış oluyor. Burada bir şey tespit ediliyor. İşlevsel sabitlik kavramı. Aslında bu bize neyi gösteriyor? Önümüzde raptiyelerin yer aldığı kutu gibi bir sürü fırsatlar var. Bir sürü elimizde imkanlar var. Bunları görebilmek, bunların farkındalığına varabilmek. Yani burada farkındalık aslında görmediğimiz ama gerçekten bakmayı becererek bizim tespit edebileceğimiz fırsatlardır. Şimdi bu sorudan ben şöyle bir şey anlıyorum. Biz kendimizin ne kadar farkındayız? Öz benliğimiz, öz farkındalığımız ne kadar biz kendimizi hissedebiliyoruz, tatmin edebiliyoruz? İnsanlara bu soruyu da sormuşlar. Yine Amerika'daki yapılan bir araştırmada ne kadar kendinizin farkındasınız? Öz farkındalığınız var mı? Bu öz farkındalık dünyasında iki türlü insan var. Birincisi kendi öz farkındalığının farkında olduğunu sananlar. İkincisi de gerçekten farkında olanlar. Bu soruyu sorulduğunda katılımcıların %95'i ben öz farkındayım, kendi farkındayım, kendi benliğimin farkındayım.
Ama gerçek rakam araştırmalardaki bu %95'i kişi gerçekten araştırmaya alındığında sadece %10 ila 15'i gerçekten kendi öz benliğinin, öz farkındalığının bilincinde. Aslında burada şunu görüyoruz. Biz kendimizin farkında olduğumuzu sanarken aslında biz dışarıdan nasıl göründüğümüzün, dünyadaki yerimizin gerçekten hangi noktada olduğunu bilemiyoruz. Farkında değiliz. Sadece bunu 10 kişiden bir kişi. Düşün, 100 kişiden 10 kişi, 15 kişi maksimum kendisinin farkında. Özbenliğinin farkında olan kişiler ise iş dünyasında daha güvenilir, daha güven verici, daha yaratıcı, daha iyi ilişkiler kuran, daha sağlam zeminlerde iş kollarında başarılar elde eden, daha yönetici olan kişiler kendi öz farkındalığı yüksek olan kişilerdir. Yani toplumun içerisinde bir adım öteye geçmiş oluyorlar. Peki, bunu da bilim adamları araştırıyor tabii ki. Yani öz farkındalığımızı biz nasıl artırırız? Kendimize sürekli denetim altında alır mıyız? Bunu da soruyorlar. Bunu da bir deney grubuna alıyorlar. Diyorlar ki işte dışarıdan nasıl görünüyorum, ne yapıyorum, neyi, neden bu olmuyor ya da neden bunu bu şekilde yapıyorum gibi sorularla sorulduklarında aslında bunun da tam tersi bir etki yaratarak insanı daha çok stresli, daha çok demotive olmuş, yani demoralize olmuş bir duruma soktuğunu, kişi kendisine çok fazla neden neden sorusu sorduğunda kendini demoralize ediyor. Neden bunu yapamadık ya da neden bu soruyu çözemedim ya da neden bu şekilde algılanıyorum, ben doğruları söylediğim halde neden beni bu şekilde algılıyorlar? Bu insanları öz farkındalık yerine daha çok karamsarlığa, daha çok demotivasyona ilettiğini araştırıyorlar, tespit ediyorlar ve asıl sormamız gereken şeyin neden değil, ne olması gerektiği. Ne yaparsam bunu düzeltirim. Neyi doğru yapmalıyım? Nedenden ne soru kavramına geçmek lazım. Ben neden şu soruyu yapamıyorum, neden bu sınavda başarısızım yerine neyi doğru yaparsam, hangi adımı doğru atarsam ya da neyi ben kendime daha fazla katarsam bu sorunun üstesinden gelirim. Bakış açısını bu şekilde yerleştiren kişiler öz farkındalığını daha da artırmaya başlamış oluyor. Yani ortada bir problem sormak yerine çözüm yollarından gidebilmemiz lazım. Şimdi hocam siz ne anlatıyorsunuz? Biz sosyal yaşam, işte kariyer, gelecekte meslekler, biz neyi seçeceğiz, siz neyi anlatıyorsunuz diyebilirsiniz. Aslında Çokça bize velilerden, sizin gibi üniversite sınavına girecek arkadaşlarımızdan sorular geliyor. Haklısınız da, veliler de haklı. Rehber hocalardan da geliyor, öğretmenlerden de geliyor, lise öğretmenlerinden. İşte öğrencilerimiz hangi meslekleri tercih etsinler hocam? İşte hangisini daha iyi görüyorsunuz? Hangisi daha iyi iş imkanı bulur? Haklı, herkes haklı, şu konuda haklı. Ebeveynler, anne babalar çocuklarının garanti bir meslekte olmasını ister. 3 gün sonra kendileri onlara destek olmadığı zaman kendi ayakları üzerinde durmasını, daha iyi işler yapabilmesini isteyecektir. Sizler de haklısınız. İşte iyi bir iş olsun, mutlu olduğum yer olsun, iyi para kazanayım, rahat olayım. Bunu ister. Öğretmenleriniz de ister. Çünkü öğrenciler, yetiştirdiğimiz kişiler daha iyi yerlere gitsin, daha güzel koşullarda okusun diye. Ama inanın bu sorunun cevabı size şöyle diyebilirim. Geleceğin meslekleri arasında analizler yapılıyor. Anketler yapılıyor, şirketlere veriliyor. Şimdi ben size bazı bilgiler paylaşacağım. World Economic Forum'un, Dünya Ekonomi Forumu'nun dünyanın en büyük şirketleriyle yaptığı anketler, uzman analiz görüşleri hepsi World Economic Forum'un, hani bu Davos'ta yapılan Dünya Ekonomi Forumu'nun çıktıları, raporları ve bu raporlar her yıl yapılıyor ve her yıl ben şunu gözlemliyorum tespit ettiğimde. İşte 2025'te şu meslekler ön planda çıkacak. 2030'da şu meslekler. Her yıl aslında 2017'deki öngörüler 2018'de birazcık daha değişmiş. 2019'da daha da değişmiş. 2020'de bambaşka hale gelmiş. Yani geleceği kestirebilmek, tamam kestirebiliyoruz ama geleceği tamamen to the point dediğimiz, yani tam noktadan 12'den şu kesin daha iyi olur diyebileceğimiz hiçbir şey olmayacak. Buradaki en önemli kilit nokta severek yapacağınız, mutlu olarak yapacağınız meslekler kişiye başarıyı getirir. Şimdi birkaç bilgi paylaşacağım. Ondan sonra bu konuya tekrar değineceğim. Şimdi bu Dünya Ekonomi Forumu'nun direkt orijinal forumun raporundan aldım. Diyor ki 15 tane 2025 yılı içinde 15 yeteneğe sahip kişiler daha ön planda olacak. Bu her yıl bu yeteneğe sahip kişiler, hani yetenek özellikleri yer değiştiriyor. Ama birincisinde diyor ki analytic thinking diyor. Yani analitik düşünce ve yenilikçi düşünce. Innovation, yenilik. Yani sizin analitik düşünce yapınız, inovasyon görünüz. Bunlar ön planda olmalı. Active learning and learning strategies. Yani aktif öğrenmeye sahip misiniz? Öğrenme stratejileriniz kendinizde var mı? Bir şirket düşünün. Siz patronsunuz ya da bir kurum düşünün. Çalışanınızın aktif öğrenmesini istersiniz. Yani siz bir şey sunmadan onun size sunmasını istersiniz. Yani geçmişlerin bir cümlesi var.
Henry Ford'tu sanırım. Ben çalışanlarıma çok yüksek maaş veriyorum diyor. Ve en iyisinin olmasını istiyorum diyor. Ve onları verme sebebim diyor, en iyi maaşı diyor. Onların bana ne yapmam gerektiğini söylemeleri içindir. Benim onlara ne yapması gerektiğini söylemem için değildir. Yani işveren aslında şunu bekliyor. İşte hep şu verilir. Sen şunu yap, şu işi getir, şunu, şu stratejiyi güt. Aslında ana sebep de çalışandan bir şeyler bekleniyor. Yani orada işte sizin diğerlerinden farklılığınızı yakalamak için kendi geliştirme yöntemlerinizi tamamen ortaya koymanız lazım. İşte complex problem solving, karmaşık problem çözümü, kritik düşünce ve analizi, yaratıcılık, liderlik, sosyal influence, yani sizin sosyal ortamlarda etkiniz, siz etkili bir insan mısınız sosyal ortamlarda? Söylediğiniz cümleler dinleniyor mu? Lafınız geçiyor mu yani halk tabiriyle? Teknolojiyi kullanabiliyor musunuz? Teknolojiyi dizayn edip onu tekrar programlayabiliyor musunuz? Stresi yönetebiliyor musunuz? Emotional intelligence dediğimiz, yani duygusal zekanız ön planda mı? Bakın direkt zekiliğiniz demiyor, IQ demiyor, emotional intelligence diyor. Problem çözme yeteneğiniz ve düzen, service orientation dedi, yani servis düzenini, ortam düzenini sağlayabiliyor musunuz? Bakın hiçbir meslek adı demiyor burada. Bu yetenekleri kendinizde geliştirin. Şimdi hani ben elektrik elektronik mühendisliğinde olduğum için birazcık daha teknik konularda olan bölümü almak istedim. Orada da teknolojinin size 2025'te hangi alanlarda adapte olmanız lazım? Bulut bilişim. Bu bulut bilişim dedi. Mesela şu anda Zoom üzerinden biz konuşma yapıyoruz. Bu sistem bulut üzerine kaydediliyor. Bir bulut bilişim teknolojisi var bunun üzerinde. Big Data Analytics diyor. Şimdi mesela burada size örnek vereyim. Bir kişi hastaneye gidiyor. Kan değerlerini veriyor. Gidiyor marketten alışveriş yapıyor. İşte cips, kola falan alıyor. Abur cubur alıyor. Daha sonra 2 ay sonra hastaneye gidiyor. İşte kan değerlerine bakıyor. Trigliserit, işte kolesterol değerleri artmış gözüküyor. Aslında burada şöyle bir bağıntı var. Karmaşık bir bilgi birikimi var. Kişi kredi kartı harcamalarından hangi ürünleri aldığını, hangi restoranda ne yediğini biliyorsunuz. Bir yandan da hastane verileri var. Hepsini aslında bir big data içerisinde, data içinde toplanıyor. Bunların arasındaki ilişkiler, dataların arasındaki istatistiksel ilişkiler. Bunları kendini geliştirmiş, işte data analizleri yapabilenler, Internet of Things dediğimiz Connected Devices, yani Nesnelerin interneti. Bugün cihazlar tamamen internete bağlı. Buzdolabı mesela. İnternete bağlanan buzdolapları var. Hangi ürün nerede tespit edilmiş, hangi ürün eksik buzdolabında onu veriyor. Hadi daha da ütopik olmasın. Şimdi elektrikli skuterlar var. Herkes telefonundan, mobil telefonundan sokakta bir elektrikli skuterı ayırt ediyor ve onunla bir yerden bir yere gidiyor. İşte üzerinde sim kartıyla Internet of Things, internete bağlanıyor. Yani eşyalar internete bağlanarak sizlere yön göstermiş oluyor. Böylece bu alanlarda çalışma artıyor. Tabii ki siber güvenlik, yapay zeka dediğimiz bir, yani çok detaylarına dalamayacağız bu vaktimizde zaten çok kısıtlı. Kavramlar ön planda. Üç boyutlu yazıcılar, hani üç boyutlu yazıcılar diyoruz da hani çokça dendi. Bu birinci sıralardaydı. Daha da biraz daha düştü. Hani burada materyal teknolojisi geliştikçe bunların daha da gelişeceği ön planda. Yani bazen gelecek çok hızlı gelmiyor ama bazı konularda çok daha fazla hızlı geliyor. Şimdi iş dünyasındaki bu increasing demand dedi. Yani artan talepler, sağ tarafta azalan talepler. Data analizcileri, makine öğrenmesi, yapay zeka, işte az önceki bahsettiğim konularda dijital transformasyon, dijital dönüşümlerde, fintech engineers dediği finansal teknolojilerde birazcık da böyle teknolojiye kaymış bir yapı varken diğer tarafta azalan yerlere baktığınızda data girişi, mesela datayı manuel girişlerde fabrika çalışanlarında daha az yönetici ihtiyaç duyuluyor. Daha çalışanlar mesela şu anda Covid-19 etkisinden dolayı evimizde çalışıyoruz birçok kişi. Yani yönetsel faktörler birazcık daha azalıyor. Kapıdan kapıda satışlar, işte elektronik telekomünikasyon, yani telekom hizmetleri, bunlar hani makine operatörleri, bunlar birazcık daha azalan kısımlarda. Birazcık daha hani entelektüel zeka dediğimiz, yani birazcık daha kafa yorucu, birazcık daha teknoloji adaptasyonlu işler, talepler ön plana çıkıyor. Şimdi o mum deneyindeki gibi o kutuları bizim bulmamız lazım. Fırsatları bulduğumuzda onları aynı bu resimdeki gibi kemençeye atmamız lazım. Fırsatı yakalamamız lazım.
Bakın buradaki en önemli şey kariyerinizde, burada denilebilir işte doktorluk ölecek mi yoksa şöyle onu robotlar mı yapacak, bunlar gelişiyor, teknoloji gelişiyor. Bunları siz bugün istediğiniz meslekte olmazsanız başarılı olamazsınız. Yani sizin istediğiniz, severek yapacağınız bir iş olması lazım. O işi kendinize yeni dünya düzenindeki bakış açınızı yansıtmanız lazım. İşte bu şu teknolojileri, mesela teknolojiler diyor ya, bu teknolojiyi siz kendinize adapte edebildiniz mi? Örneğin ben ya hocam hep burada teknik şeyler yazıyor. Ben beslenme, diyetisyen, diyetetik bölümü yazacağım. Ben beslenmeci olacağım. Tamam, çok güzel. İşte sen Cloud Computing'de mesela beslenme ve diyetisyenlik okudun. Sen bir diyetisyensin. Belki sen hastalarına bir tane bileklik takacaksın. Onların ne yemek yediğini o bileklikle ya da kalp atış hızları şu anda ya da bir aplikasyon geliştireceksin kendine. Bir kişi yaptıracaksın. Oraya girmelerini sağlayacaksın. Bunu şu anda mesela bir diyetisyende ben görmedim. Ama sen böyle bir diyetisyen olursan, farklı bakış açısıyla olursan, bu teknolojiyi kendine adapte etmiş olursan sen ön planda olursun. Severek yaptığın iş diyetisyenlikse. Ama severek yaptığın iş diyetisyenlik değilse o sıradan diyetisyenler gibi olursun. Her gün zorlanırsın. İnsanın ömründen ömür gider. O yüzden en önemli nokta ben herkes hani kendi mesleğini övmeye çalışır. İşte şu mühendisliği seçin, işte yok tıbbı seçin, yok hukuku seçin. Ben onu demiyorum. Benim diyeceğim şey şu: insanlar mutlu olabilecekleri ve seveceği bir mesleği seçebilmeli. Sevdiğiniz bir meslekte her zaman sizin için fırsatlar vardır. O fırsatlara buradaki gibi siz kemençenizi atmanız lazım, yakalamanız lazım. O yüzden fırsatları kaçırmayın. Şimdi kariyer hayatındaki farkındalığımız bu. Benim size en önemli tavsiyem şu olacak. Sosyal yaşamda sizin bir adım önde olmanız lazım. Nasıl? Alibaba'nın kurucusu Jack Ma milyar dolarda, yani milyarder, yani dolar milyarderi diyor ki, ona da soruyorlar. Gelecekteki hani ne meslek, ne önerirsiniz? Ben diyor kendi çocuğuma diyor şunu öneriyorum diyor. İyi insan olabilmeyi, etiğine dikkat etmeli, etik kurallara dikkat etmeli ve sosyal bir varlık olabilmeyi. Şimdi üniversiteye inşallah gittiğinizde gelecek yıl hepiniz kazandığınızda üniversiteye gittiğinizde mutlaka kulüplere üye olun. Kulüplerde arkadaşlarınızla ilişkileriniz sağlam olsun. Ben üniversitede doçentim.
Daha öncesinde özel sektörde de çalıştım ve işe alımlarda bulundum. Biz şunu seçerdik. Hem iyi bir kendini geliştirmiş dalında hem de sosyal bir bireyleri daha ön planda tutardık. İşte mesela buradaki bütün göstereceğim fotoğraflar benim kendi üniversitemden, Nuh Naci Yazgan Üniversitesi'nden, Kayseri'deki Vakıf Üniversitesi'yiz. Bu arada üniversitemizin de şeyini de yapayım size tanıtımı. Gerçekten farklı bir anlayışla, farklı bir bakış açısıyla ön plandayız. Sunumdan da anladığınız kadarıyla. Yani klasik bir yapıda değiliz. Öğrencilerimizin sosyal yönlerinde gelişmesini de çok önemsiyoruz. Bu iş dünyasında en önemli adımlardan birisi. Vakıf Üniversitesi'yiz. Ben Vakıf Üniversitesi deyince böyle yüksek ücretli değil, hemen hemen Türkiye'deki en düşük ücretli ve tamamen kar amacı gütmeyen bir üniversite. Onu da belirteyim. Kurucuları Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde kuran vakıf, Kayseri Yükseköğrenim Vakfı. Bir şahıs değil. Nuh Naci Yazgan ismi de Kayseri'ye ilk hastaneyi yapanlardan kişi. Kendisi hani bir iş adamı, holding sahibi 1950'lerde yaşamış, vefat etmiş ve onun anısına yaşatılmış bir vakıftı. Yani tamamen kişiye değil, bir holding ya da bir şeye tarafından kurulmuş değil, tamamen bir vakıf üniversitesi. O yüzden hani birazcık daha eğitimlerimize çok önemsiyoruz. Akademik kadromuz birçok üniversiteden çok daha iyi. Yurt dışında deneyim görmüş hocalarımız bir hayli fazla. Neyse, bu sosyal yaşamda da işte kulüplere üye olun üniversiteye gittiğinizde. Arkadaşlarınızla bir olup ortak işlerde çalışın. Takım çalışmasına girin. Bakın burada arkadaşlarınız Sağlıklı Yaşam Kulübü yazıyor. Kurmuşlar. Hani statlarını kurmuşlar. Arkadaşlarıyla birlikte ortak bir şeyler yapıyor. Bu sizi iş hayatına hazırlayacak. Sosyal hayatınızdaki iletişiminizi kuvvetlendirecek. Orada hani bu kulüplere girmemezlik etmeyin. Hangi üniversitede olursanız olun. Konserlere katılın. Farklı konserlere katılın özellikle. Hani daha önce duymadığınız klasik müzik, Türk sanat müziği, bunları seviyorsanız rock müziği konserine katılın. Rock seviyorsanız bunlara katılın. Farklı şeyler, farklı dizgiler izleyin. Farklı etkinlikler yapın. Bisiklete binin, spor yapın. Kendi müzik grubunuzu kurun arkadaşlar. Eğer böyle bir yeteneğiniz varsa. Yani üniversitede derse girip, dersten çıkıp, arkadaşlarınızla buluşup, kafeye gidip, işte eve gidip yatıp, yemek yiyip tekrar geri gelmek değil üniversite hayatı. Dolu dolu geçirmek, sosyal hayatınızı da doldurmak. Bu sizi hayata alışacaktır. Projeler yapın. Ortak projelerde geliştirin. Kendi yani bol bol konferanslara katılın.
Konferanslarda çok farklı kişilerden çok farklı şeyler dinleyeceksiniz. Üniversitelerdeki konferanslarda iş dünyasından, ünlüler dünyasından, akademik camiadan birçok farklı kesimden kişiler gelir. Onlar sizin hayatınıza yeni bakış açıları kazandırırlar. Farklı enteresan şeyler denemeyi ihmal etmeyin. Bu yaşamda bir daha gelmeyecek. Farklı yerlerde de noktalarda da olabilirsiniz. Eğer aktif yaptığınız bir spor varsa o sporu da mutlaka geliştirin. Mesela yabancı Amerikan üniversitelerinde, İngiltere üniversitelerinde yüksek lisans doktora yaparken siz profesyonel bir sporcu lisansınız varsa oralarda ekstra burslar kazanabilirsiniz. Bu fırsatları da kaçırmayın. Teknik gezilere, sosyal gezilere mutlaka katılın arkadaşlarınızla birlikte. Erasmus olanakları var. Yurt dışına gidebiliyorsunuz. Bütün üniversitelerde var. Bizim üniversitemiz birazcık da hani az öğrenci aldığımız için çok daha fazla imkanınız var. Bu çok fazla öğrencimizi gönderiyoruz. Yurt dışına mutlaka gidin. Bir 6 ay kalın, deneyimleyin, farklı kültürleri görün. Bunları hepsini üniversitenizde tadın gittiğiniz yerde. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Bizim üniversitemizde görmek isterseniz adayöğrenciler.nny.edu.tr'den ulaşabilirsiniz. Instagram adresimizden de üniversitemizde takip edip bakabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa bana her zaman mail atabilirsiniz. zoralhan@nny.edu.tr. Zeki Oralhan yazarsanız internette zaten çıkacaktır mail adresimde. Ulaşabilirsiniz. 17.30'a kadar vakit vermişlerdi. Tam da saat 17.30. Sunumumu burada sonlandırıyorum. Ve sizin sorularınız varsa onları almak isterim. Şimdi ben şu stop share diyelim bir. Evet. Şimdi arkadaşlar sorunuz var mıydı? Bakıyorum. Bölümler İngilizce okunmuyor bizde. Bölümlerimiz Türkçe arkadaşlar. Hazırlık yok. Mühendislik isteyen arkadaşımız var. İnşallah olur. Bizde elektrik elektronik mühendisliği, endüstri ve inşaat mühendisliği bölümleri var. Şimdi herhalde mikrofonlar kapalı. Soruları ben okumaya da çalışıyorum. Çok heyecanlı demiş. İnşallah üniversitede böyle güzel fotoğraflar, anılar siz de biriktirirsiniz. Gerçekten ben üniversiteyi bitireli 15 seneyi geçti.
Ve özlüyorsunuz tekrar üniversite hayatını. Bak, döndüğünüzde fotoğraflarınıza baktığınızda tekrar keşke gelseniz diyorsunuz. Ama neyse ki yine sizin gibi gençlerle o heyecanı ben de yaşıyorum. Halen eğitimlerimiz, derslerimiz, sınavlarımız yapılıyor uzaktan da olsa. İnşallah bu pandemi süreci de bittikten, şu aşılar tamamlandıktan sonra da siz şanslısınız. Çünkü sizin döneminizde inşallah pandemi bitmiş ve üniversite açılmış ve bu hayatı yaşamış olacaksınız. Sizleri aramızda görmek istiyoruz. Ben sunumu burada sonlandırıyorum. Başka sorunuz varsa son kez sorayım. Yoksa tamamlayalım. Ben katılımınız için herkese teşekkür ediyorum. Detaylı bilgiler için bana mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Teşekkürler. Hoşça kalın.